Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber oyun oynayacağız. Şöyle yeni bir oyun yükledim arkadaşlar. Ee, daha oyuna başlamadım. İlk defa sizinle birlikte oynayacağım. Evet, oyuna girelim. Açılıyor. Arkadaşlar. Evet, hadi açıl. Oh, bir dakika olacak neredeyse. Ne zaman ne hızlı geçiyor. Evet. Oyunumuz bu arkadaşlar. Bu arada e, bu bilgisayar oyunu falan e, diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben bu oyunları tabletten oynuyorum. Evet, geliyor. Önceden bir girmiştim ama kaydımı yaptırmadım da, yani doğum tarihini falan söylüyor. Evet, girsin. Açılsın oyunumuz. Çok güzel patlatmalı bir oyun arkadaşlar. Resimlerinden baktığım kadarıyla. Evet, videomuz bir buçuk dakika olmuş. Hı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğum tarihimiz. Gerçek doğum tarihimi vermeyeceğim arkadaşlar. bin dokuz yüz doğumluyum ben. Oyna diyor. Evet, Türkçe arkadaşlar oyunumuz. Bu, bu güzel oldu. Arabayı yok et dedi. Taç topla. Evet, aranızda okuma yazma bilmeyen olabilir. O yüzden söyleyeceğim. Oo, oyun çok değişik. Kontrolü çok zor arkadaşlar. Dön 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 dön. Dön dön dön. Kontrol çok zor arkadaşlar. Ben şunu al, şunu, ay gidemiyorum. Git git. Aa, al şunu, al şunu. Gel buraya. Şunu alayım. Dönüyorum.
Beş dakika kalmış arkadaşlar.
Tamam. Heh, aldım bir tane de. Aa, duramıyorum. Arkadaşlar kontrol çok zor.
Dursana. Heh, şunu al. Şuraya git. Adamlar orada. Gidiyorum. Of. O kral tacı. Toplayalım. Ha, neyse. Ah be, yanlış attım. Al şunu. Vur şunlara be. Arkadaşlar kontrol aşırı zor. Aşırı zor bir oyun bu. Arkadaşlar kontrol edilmiyor bu araba. Oo, birisine vurdum. Ay, o da bana vurdu. Öleceğim. Canım çok az kaldı. Ha ha ha. Sana sağlık var ya. Çok güzel oldu. Topla şunu. Topla sağlığı. Topla. Topla topla. Alacaklar, topla. Topla hemen. Ya gitti. Ya şu arkadaşlar oyun kontrolü çok zor. Dönsene şuraya. Of, çok zor. Oyun hoşuma gitti de kontrol aşırı zor. Arabayı durduramıyorum bile. Dur. Dursana. Ay kaç. Oha, arabanın neye geldi? Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Dönme. Kaç. Kaç. Kaç sana. Bekle. Şimdi bunu böyle yapıyorum. Bunu arkadaşlar otomatik gidiyor zaten araba. Yani ön gitmesi. Heh, burada dur biraz. Oh be. Hadi gidelim. Şunları yıkalım bir. Tamam, kontrolü anladım ha arkadaşlar. Şimdi ananızı laciverti boyadım. Dön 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 dön.
Evet. Uçamıyorum şuradan. Bir saniye süper güç almak güç almak istiyorum. Uçtum. İşte bu. İşte bu be. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Topla diyor. Alamıyorum. Alamıyorum. Dön ha. Şurada adamlar, insanlar. Şuraya doğru git. Hayır, orası değil. Hı, burası. Dön. Herkes burada. Hayır. Sağlığı alamıyorum. Aldılar, çaldılar. Al şunu. sekiz oldum. Arkadaşlar aşırı zor. Kral şu an on sekiz. Orada görebilirsiniz altta. Aşırı zor bir oyun. <gasps> Ay. O yalnız e, alev silahım var galiba. Aa, patlattılar beni. Arkadaşlar oyun çok zor. Yani kontrolü falan aşırı zor. Evet, video yedi dakika olmuş. Ücretsiz hediye mi? Açalım şunu bakalım. Ya yüz altın verdi. Acaba altınlarla satın alabilir miyiz? Aa, araba kazan. Yeni araba. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ettiğim bir oyun. Ama on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü aşırı zor kontrolü var. Ve kontrolden dolayı da oyunu oynayamıyorsunuz. Evet, bakalım ne verecek. Çık bakalım. Aha, aha. Araba anahtarını verdi. Arabamız. Oo, işte bu. <laughs> Dünyanın en eski arabası. Düğün arabasıymış. Yaygın bir araba. Hadi gidelim. Oyna dedim. Ha. Tamam, şimdi kontrolü anladım. Koş koş koş. Anam nereye gidiyorum ben? Koş. Yakacaklar popomu. Koş. Anam gidiyorum. Al şunu. Al şunu. Al. Al şunları.
Arkadaşlar dünyanın en salakça oyun oynayası buna denilir.
Dersim başlıyor.
Hani neyse. Arkadaşlar bu videoda bu, bu kadar bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.